Pandeminin zorluklarıyla karşı karşıya kalan Çin, ekonomisinin yolunda gitmesini sağlama ve nüfusunu virüsten koruma görevlerini dengede tutarak dinamik sıfır Kovid on dokuz yaklaşımı uyguladı. Bu yılın ilk çeyreğinde yüzde dört nokta sekizlik bir gayri safi yurt içi hasıla büyümesi kaydeden Çin ekonomisi istikrarlı bir başlangıca doğru ilerlerken bu durum daralan talep, tedarik zinciri şokları ve zayıf tahminlerin yarattığı göz korkutucu zorluklara rağmen başarıya ulaştı. Uzmanlar Çin ekonomisinin küresel ekonomik toparlanmada önemli bir rol oynamaya devam edeceği konusunda iyimser. David Sumual, P T Bank Central Asia Baş Ekonomisti. Çin ekonomisi aslında Ocak ayından bu yana oldukça iyi bir performans sergiliyor.
Since January, actually, China's economy performs quite well.
Çin ekonomisi aslında Ocak ayından bu yana oldukça iyi bir performans sergiliyor. Perakende satışları iki bin yirmi ikinin ilk iki ayında oldukça iyi.
So we see uh, retail sales quite good in the first two months of two thousand twenty-two.
Ayrıca sanayi üretimi açısından da aynı dönemde yüzde yedi nokta beş gibi çok yüksek bir büyüme olduğunu görüyoruz.
And also in terms of industrial production, we see a so high number, around seven point five percent of growth yeah, in the first two months of two thousand twenty-two.
Çin dünyanın fabrikası olarak sınıflandırılabilir. Yani Çin ekonomisinde yaşananlar diğer ülkeleri de etkileyecek. Yakın gelecekte dünyanın hala büyük ölçüde Çin üretimine bağlı olacağını düşünüyorum.
China can be categorized as a factory of the world.
Eduardo Regalado, Küba Uluslararası Politika Araştırma Merkezi kıdemli araştırmacısı.
So what happened in China's economy will impact other countries.
Çin'in küresel ekonomik dinamiğin merkezinde yer almaya devam edeceğini düşünüyorum.
For the near future, I think uh, the world still depends much on production from China.
Neden mi? Hem gelişim trendleri hem de Çin'in sahip olduğu potansiyel ile politikalarının tutarlılığı nedeniyle Çin, ekonomik evrimde uluslararası ölçekte giderek daha belirgin bir yer işgal edecek.
Think que China va a seguir ocupando un lugar central en la dinámica económica a nivel global.
Elverişsiz dış etkenlerle karşı karşıya kalan Çin kendi ekonomik gerçeklerine odaklandı. Büyük pazar avantajı ve güçlü döviz rezervlerine güvendi. Proaktif bir maliye politikası ve ihtiyatlı para politikası izledi.
¿Por qué? Por las tendencias de desarrollo, por las potencialidades que tiene China, por la coherencia de sus políticas.
Tutumlu likidite politikası benimsedi ve düzenleyici gücü ve politika kararlılığı gösterdi. Kristalina Georgieva, I M F İdari Müdürü.
China cada vez va a ir ocupando un lugar más destacado en la evolución económica
Çin'in geniş bir politika alanına sahip olduğu için ekonomiyi canlandırabilecek kapasiteye sahip olduğunu görüyoruz. Çin Merkez Bankası'nın son dönemde krediye erişim koşullarını kolaylaştırmak için harekete geçtiğini gördük.
a escala.
Ayrıca maliye politikası açısından da yeri var. Albert Keidel, Doğu Asya alanında uzmanlaşmış kalkınma iktisatçısı. Ulusal bütçe rakamı makul görünse bile hem mali hem de ekonomide teşvik olacağını görüyoruz. Yerel düzeyde mali teşvik de dahil olmak üzere birçok başka ek faktör var. Sonrasında finans sektöründe bazı kolaylıklar oldu. Zaten güçlü olan kapsamlı yatırım seviyeleriyle talep desteğindeki artışın birleştiği düşünülürse bunun iyi ve güçlü bir formül olduğu görülüyor.
We see China capable of boosting the economy because it has ample policy space.
Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Beijing'den bildiriyor.
And we have seen in the, in the last days the People's Bank of China taking action.